Ezel! Ezel! Ulan gözün dünyayı görmüyor. Yok planmış, yok ortalığı kolaçanmış. Hiçbir <laughs> değil değil mi? Ezel, en iyi yaptığın şeyi yap kardeşim. Düşün. Bu adresi kim verdi sana? Şebnem. Kaç aydır satmıyor bize bu karı? Şimdi nereden biliyoruz satmadığını? Bundan iyi tuzak mı olur oğlum? Elinde silah birinin evine dalıyorsun. Adam hapis bile yatmaz. Ezel tuzak oğlum, tuzak, tuzak.
Öyle çıkarsa ne yazık değil mi? Tefo'ya. Tefo'ya yazık olacak. Çocuk nasıl da aşık. En çok ona üzülürüm ha. Öyle aldanmak ne pis şeyi iyi bilirim.
Yani?
Yani sen burada kalıyorsun.
Ezel!
Dönmezsem Tefo'ya dikkat et, bir delilik yapmasın. Barda sende kalsın. Ha bir de...
Ne bir de, bir de ne?
Şu Azat'la sen ne iş? Soygun Serdar'ın fikriydi. Sen demiştin. Görevliyi öldürmekti. Şimdi de kendi elleriyle kardeşimi öldürdü Ali.
İyi tamam sen git. Ben kolaçan ederim etrafı. Silah sesi duyunca da arabayla gelirim.
Kim o?
Çekirdekleri unutmuşsunuz.
Ha, çekirdek deyince... Ezel?
Kardeşim için.
Yakaladım.
Sen hadi annenin yanına bakayım. Annenin yanına git hadi.
Ezel abi.
Ne yapıyorsunuz orada bensiz? Ha? Ne arıyorsun burada?
Can niye burada?
Dedesini görmeye getirdim.
Can niye burada?
Anne! Ezel!
Ne anlaştık seninle? Onu da mı çalacaksın?
Şimdi mi yapacaksın? Ha? Şimdi onun önünde mi yapacaksın?
Anlaşma yaptık seninle. Uyacaksın o anlaşmaya. Eve geri götür Can'ı.
Hiçbir yere götürmüyorum. Benim oğlum o.
Can gel. Bir daha getirmeyeceksin onu buraya. Bir daha getirirsen...
Ezel bırak!
Her şeyi söyleyeyim mi bunlara? Hı? Annesinin kim olduğunu anlatayım mı? Hı? Gel, Can gel.
Gitmeyeceğim, bırak.
Anneme götürüyorum anlaştığımız gibi.
Ya gitmeyeceğim, bırak.
Can. Can gel.
Ezel!
Ya Ali abi bir şey de canımı acıtıyor.
Tamam koçum, tamam hadi geç. Hadi gel biz bir gidelim.
Sen.
O mu? O ne yaptı?
O mu ne yaptı? O mu ne yaptı?
Ezel!
Bugün. Nereye gidersen git.
Bitti. Her şey geride kaldı. Ne olduysa oldu geçmişte. Kardeşimi aldım benden, yetmedi mi? Dokundurtmayacağım babama. Bitti Ömer, bitti.